Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizde emri bil maruf, nehi anil münkeri işleyeceğiz. Maruf iyilik demek. Sözlükte bilinen, tanınan ve benimsenen şey demek. Arafe kökünden gelir. Arif buradan gelir. İrfan buradan gelir. Bilinen, tanınan şey. İyilik manasına da gelir. Münker de kötü şey demek. İbn-i Manzur marufu şöyle tarif etmiştir. Allah'a itaat sayılan, ona yakın olmayı sağlayan, dinin tasvip ettiği bütün davranışlar maruf davranışlardır. Bunun zıttı münkerdir. Dinin tasvip etmediği davranışlar. Gazali'ye göre de İslam dininin getirdiği hayat tarzına, görgü kurallarına uygun olan söz ve davranışlar maruf, uygun olmayanlar ise münker olarak tarif edilmiştir. Müslüman hayatında emri bil maruf ve nehy anil münker yapmak zorunda. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak zorunda. Bütün peygamberlerin görevi budur. Ye'muruhum bil ma'ruf ve yenhâhum anil münker ayet-i kerimesinde peygamberler onlara marufu emreder, münkerden nehyeder buyurulmaktadır. Yine hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men ra'a munkum munkeran felyugayyirhu biyedih. Kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmese diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu ise En zayıf kişinin en zayıf zâlike ez'aful iman, imanın en zayıfıdır diyor. Demek ki bir kötülük görüldüğünde ona engel olunacak elle. Elle engel olunamıyorsa dil ile engel olunacak. Bu da yapılamıyorsa kalple buğz edilecek. En zayıf olan da bu ve belki de mümini kurtaracak olan da bu. Kalple de buğz kalkarsa kötülük yapanların kötülerle beraber olma ihtimali var. Hazreti Peygamber bir hadislerinde yine şöyle buyurmuştur. Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emreder, kötülüğü engel olursunuz veya zalimin iki elini tutup onu hakka çevirirsiniz, zalimlikten vazgeçirirsiniz. Bunu yapamazsanız Allah'ın sizin iyilerinizin kalplerini de kötülerinkine benzetir ve daha önce İsrailoğullarında olduğu gibi Allahu Teala size de lanet eder. Kur'an-ı Kerim'den bir örnek verecek olursak Araf suresinde İsrailoğulları Sebt gününde Sebt yasağına, cumartesi yasağına dikkat etmediler. Toplum üçe bölündü. Bir kısım cumartesi yasağını işlediler. Bir kısım da onlara ses çıkarmadı. Bir kısım da onları uyardı. Siz ne yapıyorsunuz? Allah'ın yasaklarını işliyorsunuz diye onları uyardı. Bu üç kısımdan iki kısım yasakları işleyen ve onları uyaranlar, uyarmayanlar ceza gördüler. Uyaranlar ise ceza görmekten kurtuldu. Biz de burada anlıyoruz ki emri bil maruf, nehy anil münker yapmak farz-ı kifayedir. Bu terk edilirse bütün toplum Allah muhafaza Allah'ın cezasını hak eder. Cenab-ı Hak bizleri emri bil maruf, nehy anil münker yapanlardan eylesin. El Fatiha.